Merhaba. Şimdi bu Kua ürünlerinin bu iki şampuan bin mililitre ve beş yüz mililitre ikisi aynı şeyler. Saç serumu, kolajen sprey ve Kua Intensive Krem. Bu ürünler ne işe yarar? Önce onu anlatacağım. Saçınız yıpranmış. Özellikle dip boyanız geliyor, saçınız uzamıyor, uçlardan kopuyor. Ee, yoğun dökülme var. Bu gibi sorunlar yaşıyorsanız yapmanız gereken şeyler çok basit. Öncelikle bu seti alacaksınız. Yani şöyle gösterebilirim. Şöyle ayarlayayım. Mesela set dediğimiz şey budur. Bu dörtlü. Şunu beş yüz mililitre şampuan. Bunu bin mililitre olarak da değiştirebilirsiniz. Yani ne olur? beş yüz mililitre çıkar. Şöyle bin mililitre gelir. Daha kullanışlı, daha uzun ömürlüdür. beş yüz mililitre ile bin mililitrenin arasında aşağı yukarı yarı yarıya fiyat farkı var. Ama e, şey özür dilerim. sekiz yüz lira, bin iki yüz lira ama bir yarısı kadar daha fazla. Yani üçte bir fiyatını fazla verip iki katını alabiliyorsunuz. Anlatıyorum. Saçınızı kolajen şampuanıyla ihtiyacı olduğu kadar yıkayacaksınız. Bir ise bir ya da ikinci şampuanı istiyorsa ikinci şampuanı yapacaksınız. Şampuanı saçta bekletmeniz e, mantıklıdır. Şampuan saça kesinlikle bakım yapmaz fakat bir sonraki ürüne hazırlık yapar. Şampuan saçta beklerken saçın pul tabakasını yani pH'ini yükselttiği için sizin yaptığınız bakım saçın içerisine girer. O yüzden şampuanı mutlaka e, saçınıza sürdükten sonra iki üç dakika kadar, maksimum iki üç dakika kadar saçınızda bekletin. Sonrasında haftada sadece e, çok yoğun yıpranmış saçlarda üç, e, stabil yani yıprandığını düşündüğünüz ya da kuru olduğunu düşündüğünüz saçlarda maksimum haftada iki kere kullanacağınız Kua Intensive Krem. Bunun iki şekilde kullanımı vardır. Birincisi duşta sadece e, sürüp beş dakika bekletirsiniz. Saçınızı şampuanla yıkadınız, duruladınız. Sonra maskeyi saçınıza sürdünüz. Saçın suyunu aldıktan sonra saçınıza sürdünüz. Güzelce taradınız, her tarafına yedirdiniz. beş dakika bekletin. Bu haftada bir olan kullanımıdır. Haftada ikinci olan kullanımı ise duştan çıktıktan sonra havluyla nemi alınmış saça e, tamamına sürün. Tekrar tarayın. Minimum yarım saat, maksimum bir bir buçuk saat kadar bekletebilirsiniz. Evde kitap okuyorsanız, film izliyorsanız veya ne bileyim temizlik yapıyorsanız vesaire bu süre içerisinde saçlarınızda kalsın. Fakat bu ikinci söylediğim şekli mutlaka sadece haftada bir kere yapın. Haftada üç kullanacak olanlar ise, yani saçı, saçı aşırı yıpranmış olanlar ise bunu e, haftada iki kere duşta beş dakika, haftada bir kere duş sonrası saçta bekletecekler ve sonrasında yüzde ellisi kadarını durulayıp duştan çıkıyorsunuz. Yani yarım saat sonra sadece saçınızı duruluyorsunuz.
Kua Kolajen Sprey. Şimdi bu muhteşem bir ürün. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Açabilirsem. Aa, açılmıyor. Açtım. Yok, ters değil. Üstünde büyük kapak var ya. Büyük kapaktan dolayı açılmıyor. Şimdi iki tane kapağı var. Bir koruma kapağı. İkincisi de çocukların eline geçerse kullanamasınlar diye küçük bir kapağı daha var. O biraz zor çıkıyor. Sağlam bir kapak. Bunu sadece duştan sonra, sadece duştan sonra ıslak saçınıza sıkıyorsunuz. Maskeyi kullanıp kullanmadığınız önemli değil. Maskeyi haftada iki kullanacağınız için maskeyi kullanmadığınız dönemlerde de, günlerde de mutlaka saçınıza sıkın. Sadece saçınız ıslakken sıkın. Özellikle dalgalı saçlarda çok faydasını göreceksiniz. Böyle bukle bukle saçlar yapacak. E, düz saçlarda da, e, dalgalı saçlarda da aşırı kolay bir taranma sağlayacak ve saçınıza yoğun bir kolajen yükleyecek. Bu arada şampuan da, e, sprey de, şimdi biraz sonra anlatacağım serum da saçınıza yoğun bir şekilde kolajen yükler. Kolajen yüklemesi cildinize ne veriyorsa saçınıza da aynısını verecektir. Sadece ıslak saça kullanıyorsunuz. E, saç kremi kullanmanıza gerek yok maskeyi kullandıktan sonra, kullanmadığınız süre içerisinde. Çünkü zaten çok kolay bir taranma sağlayacaktır. Sonra saç serumu. E, birçok kişi şöyle içinden bu çıkıyor. Birçok kişi bunu çok yanlış kullanır. Sadece bir pompa elinize sıkarak saçınızın uzunluğu, yoğunluğu çok fark etmez. Çok aşırı bir yoğun saçınız varsa bunu bir buçuk pompa yapabilirsiniz. İki pompa fazla gelecektir. Saçınıza e, ıslak, kuru, temiz, kirli fark etmez. Her sabah uyandığınızda ve her akşam yatarken bunu süreceksiniz. Bu ürün saçınızı yirmi dört saat boyunca bakımda tutacak. Şampuanla yıkadınız, maskeyle sıkılaştırdınız, kolajenle desteklediniz, kolay taranmasını sağladınız, serumla da yirmi dört saat bakımda tuttunuz. Bu dörtlü seti yarıya geldiğinde saçıyla sorun yaşayan herkes beni arayıp özellikle teşekkür edecek. Ben size teşekkür ederim. Hoşça kalın.